Ediyor olacak. Hemen başlayalım mı? Başlayalım. Profesör Doktor Bülent Berker dedik. E, programımızın ilk bölümünden bu yana tüp bebek tedavisi ile ilgili çok önemli bilgiler paylaşıyor. Bu haftada tüp bebek tedavisinde kişi özel tedaviden söz edecek. Ee, özellikle nelere dikkat etmek lazım? Bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi nedir? Sözü Profesör Doktor Bülent Berker'e bırakalım.
Tüp bebek tedavisinde başarıyı artırmak, daha iyi sonuçlar elde edebilmek için neler yapabiliriz? Tabii ki en iyi hücreleri elde edebildiğimizde ve bunları en iyi laboratuvar şartlarında bir araya getirdiğimizde tüp bebek tedavisinde başarısı artacaktır. Nasıl herkese aynı elbiseyi giydiremeyeceğimiz gibi herkese de aynı tüp bebek tedavisini uygulamak doğru olmayacaktır ve istediğimiz sonucu vermeyecektir. Dolayısıyla bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavi yaklaşımı çok önemli bir şey. Hangi yaştaki, hangi kilodaki, hangi sorunları olan hastaya hangi tüp bebek tedavisini vereceğimiz konusunda e, mutlaka çiftin çok iyi değerlendirilmesi lazım. Örneğin otuz yaşındaki bir hastaya yumurtalık rezervi iyi olan hastaya vereceğimiz tedaviyle kırk yaşındaki ya da fazla kilosu olan ya da yumurta sayısı az olan ya da spermle ilgili sorunu olan hastalara uygulayacağımız tedavi, tüp bebek tedavisi birbirinden farklı olacaktır. Bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi ya da I C O S diye adlandırdığımız yaklaşım bize başarıyı sunacaktır. Başka bir e, faktör de e, laboratuvar. Tabii ki bizim elde ettiğimiz sperm ve yumurtanın e, yapay ortamda suni döllenmenin olduğu yer e, tüp bebek laboratuvarı. Orada kullanacağımız materyaller en kaliteli, en iyisi olmalı. Kullanacağımız kültür medyumları en iyisi olmalı. E, elde ettiğimiz hücrelere embriyo diyoruz biliyorsunuz. Embriyoların ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü ve beşinci günü maksimum gelişim günleri. Mümkün ise embriyoları blasta götürmeye çalışıyoruz. Yani beşinci gün embriyosu elde etmeye çalışıyoruz. Beşinci gün embriyosu yani blastokist transferi yapabilirsek başarımız artacaktır. Dolayısıyla biz eğer kişiye özgü bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavi protokolü uygularsak bu sayede elde edeceğimiz yumurta sayısı ve embriyo sayısı da fazla olabilir. Dolayısıyla onları beşinci güne götürme şansımız olabilir.
Ancak eğer üçten az embriyomuz varsa o zaman riske etmiyoruz. Bu embriyoları üçüncü gün transfer ediyoruz. Yine başarıyı artıracak faktörlerden bir tanesi de bu embriyoları koyacağımız rahmin en iyi şekilde hazırlanması. Bazen tüp bebek tedavisi sırasında kullandığımız hormonlardan dolayı endometrium kavitesi e, yeterince gelişmeyebilir. Yani bu hormonlar normalde oranın gelişmesini istiyoruz ama bazen gelişmeyebilir. Ya da tüplerde su toplanması olabilir bu tedaviler sırasında. Dolayısıyla o zaman embriyoları donduruyoruz. Rahim kavitesini en iyi hazırlayacağımız donma çözme protokolüne geçiyoruz. Eğer tüplerde su toplaması varsa tüplerin tıkanması yöntemine gidiyoruz. Dolayısıyla taze transferi değil de donma çözme transferi tercih ediyoruz. Şunu söylemek isterim, yani bütün hastalarda donma çözme yapalım doğru bir yaklaşım değil kanaatimce. Ama işte bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisinin önemi burada. Hangi hastaya taze tüp bebek yapacağız, hangi hastaya donma çözme yapacağız? Bunlar da zaten tüp bebek tedavisi e, sürecinde netleşmiş oluyor. Tüp bebek tedavisiyle amaçladığımız sağlıklı bir tane bebek. Dolayısıyla çifte özel yapacağımız bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi uygulamasıyla bunu elde etmemiz mümkün olacaktır.
Tüp bebek tedavisinde artık bireyselleştirilmiş tedavi planı e, ön plana çıkıyor ve e, bu tedavilerle de çocuk sahibi olmak isteyen pek çok çift e, yavrularını kucaklarına alıyor diyelim. Profesör Doktor Bülent Berker, çok çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz.